Peygamber Efendimiz buyuruyor ki, fitne bir topluluğa, bir kavme, bir millete bir fitne gelir ve kulları fırtına savurur gibi savurur. Misal, bizim memleketimizde Çerkes var, Laz var, Arnavut var, Boşnak var, Pomak var. Seviyoruz. Onlar da biz seviyoruz, biz de onları seviyoruz. Efendim Türk var, Kürt var, efendim Arap var. Arapça konuşuyorlar vesaire. Seviyoruz. Girdi mi bir fitne Türk'le Kürt'ün arasına? Girdi. Yok hocam onlar P K K, onlar Ermeni. Hayır. Maalesef Kürt'ün de içine girdi. Yani Müslüman mütedeyyin olanın da içine girdi. O da böyle bocalamaya başladı. Fitne çünkü. Geldi mi insanları savurur. Dinlerini alır, imanlarını alır, insanları savurur. Hem maddi yönden hem manevi yönden zarara uğratır. Fitne uykudadır diyor. Onu uyandırana Allah lanet etsin diyor. Fitne uyur yılan gibi böyle kıvrılmış, zehirli uyur yılan gibi durur. Onu uyandırıp da zararı başlatana Allah lanet etsin diyor Peygamber. Fitneyi uyandırmamak lazım. Fitneye sebep olmamak lazım. Fitnenin çıkmasına sebep olmamak lazım. Fitneye karışmamak lazım. Fitnenin içinde yer almamak lazım. Fitnenin olduğu yerden sıyrılmak, çıkmak lazım.